Merhaba Efsane Haber takipçileri. Sanatçı Yağmur Yüksel'in bu kez karşımıza İstanbul'un büyülü vapur yolculuğunda çıkıyor. Gözler denizde, düşünceler ufukta. Şehrin kalabalığından uzak, kendiyle baş başa bir yolculukta. Kadrajda İstanbul'un mavi tonları. Arkada martı sesleri, hafif bir vapur düdüğü. Ve ön planda Yağmur'un iç dünyasına açılan bir bakış. Bu sadece bir fotoğraf değil, aynı zamanda bir ruh hali. Bazen denize bakmak, içimize bakmaktır. Dalgaların ritminde kaybolmak, hayatın karmaşasından kısa bir kaçıştır. Yağmur Yüksel'in sade ama derin bu paylaşımı, takipçilerine de aynı duyguyu yaşattı. Kimileri çocukluğunu hatırladı, kimileri eski bir aşkı. Ama herkes, bu karede bir parça kendinden bir şey buldu. İstanbul, vapur, deniz ve bir kadın. Her biri ayrı güzel. Ama bir araya geldiklerinde anlatılmaz bir uyumun sesi oluyorlar. İyi seyirler.